Selamünaleyküm. Türkiye'nin ilk ve tek katılım hisseleri platformuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte giyim ve tekstil sektörüne ait veri analizi yapacağız arkadaşlar. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Devamında siz okuyabilirsiniz. Arkadaşlar biz giyim ve tekstil sektörünün genel analizi yerine bu sefer ne yapacağız? Veri analizi yapacağız. Yani sadece rakamlara bakacağız, grafiklere bakmayacağız arkadaşlar. Hissemizin bilanço verilerine ve diğer verilerine göre içlerinde ne yapacağız? Ayrışım yapacağız arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda ise giyim ve tekstil sektörüne ait genel bir grafik analizi yapacağız. Normalde önceki video serilerimizde ne yapıyorduk? Elemiş olduğumuz hisselerin grafiklerine hiç bakmıyorduk. Ama şimdi ne yapacağız? Tamamının grafiğine de göz atacağız bir sonraki videomuzda. Şimdi veri analizi içeriğimizi çekmeye başlayalım arkadaşlar. Toplamda kaç adet hissemiz bulunuyor? 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12 adet hissemiz bulunmakta arkadaşlar. Bu hisselerimizi öncelikle bir tanıyalım. Son dönemde neler yapmışlar bir bakalım. Son dönemde en çok yatırımcısının yüzünü güldüren hissemiz burada SUNTK hissesiymiş, Sun Tekstil'miş. Yılda %171 oranında kar sağlamış. Ama yakın zamana baktığımız zaman aylıkta bu kar %16, haftalıkta ise eksi 3.75'e düşmüş konumda arkadaşlar. Yani bu yıllıktaki kazancı son dönemde değil de daha önceki dönemlerde sağladığı görülmekte. Menderes Tekstil'e baktığımız zaman yıllıkta %60 kar var. Bu %60'ın neredeyse yarısını son bir ay içerisinde yapmış. Son bir hafta içerisinde çok bir varlık gösterememiş arkadaşlar. Lüks Kadife'ye bakıyoruz. Lüks Kadife'de son bir sene içerisinde %55 kar var. Rodrigo Tekstil %20. Artık hani SUNTK dışındaki diğer hisselerimizden bizim beklentimiz, yükseliş beklentisi halen devam ediyor mu? Ediyor. Normalde SUNTK'da olan arkadaşlar da illaki bir beklenti içerisindedirler ama bu hissemiz bir miktar yükseldiği için daha rahat hareket edecektir. Yatayda da bekletebilir, hatta düşüşü de derinleşebilir hissemizin. Ama diğer hisselerde beklenti bir miktar daha fazla olacaktır arkadaşlar. Özellikle son bir sene içerisinde zarar yazmış olan hisselerin artık kâra geçmesi beklenilir yatırımcıları tarafından. En çok zarar yazan hissemiz burada VAKKO hissesiymiş. %43 zarar yazmış. Onu Rubenis Tekstil hissesi takip ediyor. Rubenis'i de Mavi Cins hissesi takip etmekte, %12 zarar yazmış.
Bu hisselerimiz arkadaşlar, yani son bir sene içerisinde zarar yazan hisselerimiz son bir ay içerisinde de zarar yazmışlar maalesef. Evet, şimdi bu hisseleri bazı kriterlere göre ne yapmak istiyoruz? Elemek istiyoruz arkadaşlar. Bakalım geriye hangi hisselerimiz kalacak, hangi hisselerimizin verileri daha iyi konumdaymış. Bir şey daha söyleyelim. Öz sermaye karlılıklarına baktığımız zaman 3 hisse diğerlerinden çok daha iyi durumda. Mavi, Sun Tekstil ve SUWEN Tekstil hisseleri diğer hisselere fark atmışlar öz sermaye karlılığı konusunda. Öz sermaye karlılığı konusunda sıkıntılı olup diğerlerine eksi, negatiflik anlamında fark atan iki hissemizde Koton ve Rodrigo Tekstil hisseleriymiş. Ayrıca bu giyim ve tekstil sektöründeki hisseler içerisinde lot sayısı az olanlara baktığımızda arkadaşlar, özellikle hani 50 milyon lotun altında lot sayısı olan hisselerimiz 34 milyonla Rubenis, 21 milyonla VAKKO, 20 milyonla Sanko, 15 milyonla Rodrigo Tekstil ve 4 milyonla Lüks Kadife hisseleriymiş arkadaşlar. Hocam bunu niye söyledin? Bizi izleyenler biliyorlar. Lot sayısı az olduğu zaman tahtacı daha kolay hareket edebiliyor, daha hızlı hareket edebiliyor yukarıya ya da aşağıya doğru. Bundan dolayı bu hisselerimizi belirttik. Şimdi neye bakacağız? Arkadaşlar buradan ne yapalım? Silme işlemine geçelim. Mesela RSI'yi 55 rakamının üstünde olanlar bizim için grafiği bir miktar yukarıda olanlardır. Yani son dönemde yükselmiş olanlardır. Zaten hem RSI'dan yola çıkaraktan bilebiliyoruz hem de haftalığa baktığımız zaman haftalık getirisi yüksek olan, daha doğrusu aylık getirisi yüksek olanlarla RSI'yi yüksek olanlar yaklaşık olarak aynı hisseler. RSI 61 Menderes'in ve aylık %25 karı var. Biraz caziplik kaçmış gibi görünüyor. Bunu sildik arkadaşlar. Yine 61 RSI Sun Tekstil aylık getirisi %17. Onu da sildik. Lüks Kadife RSI 61 aylık getirisi %14. Onu da sildik. Diğer hisselerimiz bizim için daha cazip konumda kaldılar arkadaşlar. Burada silmek istediğim bir hisse daha var. O hissede Rodrigo Tekstil hissesi arkadaşlar. Bu Rodrigo Tekstil hissemizin PD bölü DD değeri diğerlerine göre çok absürt seviyede kalmış. 12,5'ları görmüş. Oysa biz bir rakamının üstündekileri pek istemeyiz. Pek iyi kabul etmeyiz. O yüzden Rodrigo'yu da sildik arkadaşlar. FK'ya göre sıraya koyduğumuz zaman FK değeri yüksek olan hisselerde nedir? Risk bir miktar daha artmıştır arkadaşlar. Hani 36'ya kadar belki müsamaha gösterilebilir.
36'nın üstü çok büyük tabii, yani 36'dan kasıt 40, 50, 60, bazı hisselerimizde 1000 rakamlarını görebiliyoruz. Onlar bizim için hiç uygun değiller. Vakko, Suwen ve Bossa hisseleri de bu anlamda biraz risk potasına girmişler arkadaşlar. Ama yine de ayrıca inceleyeceğiz. Şimdi hisselerimizi biz son dönemde açıklamış oldukları zarar oranına göre sıraya koyduk. Rubenis Tekstil'den bir başlayalım. Bu hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Ona göre listemizde kalmalı mı, gitmeli mi? Onun kararını vereceğiz. Şimdi Rubenis Tekstil'de şöyle bir büyüttüğümüz zaman şu ifadeleri görüyoruz arkadaşlar. Rubenis Tekstil 2025 ikinci çeyrek mali sonuçlarında 56.96 milyon zarar açıklamış. Zarar açıklamış olması elbette çok kötü bir durum. Fakat çeyreklikte bu zarar artmış mı azalmış mı? Bu da bizim için önemli ikinci unsurdu. İşte burada da maalesef zararı arttı ifadesini görmekteyiz. Zararı artmış olan bir hisse arkadaşlar bizim için 3 ay boyunca yeni bilançosu açıklanıncaya kadar yok hükmündedir. Prensip gereği genelde bu tarz hisselere bakmayız arkadaşlar. Genellikle ne olur? Yeni bir bilanço gelir. Yeni bilanço geldiği zaman zararı azalmışsa, hatta özellikle kâra geçmişse hissemizde çok hızlı yukarıya doğru hareketler görülür. Bazı istisnai durumlarda bilanço önceden piyasaya sızmış ise o zaman ne olur? O zaman da arkadaşlar bilanço açıklamadan bir hafta, iki hafta, üç hafta önce erken alımlar bazı fon kuruluşları tarafından falan yapılabilir. Velhasıl kelam zararı arttı ifadesini gördük. Rubenis Tekstil'de hemen ne yaptık? Biz listemizden sildik. Koton'a geldik. Bir de Koton'a bakacağız. Koton ne yapmış diye. Koton hissemizde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman 25'e 2 mali sonuçlarında %61 azalışla 341 milyon TL net kar açıkladı. Yani yıllıktaki kar oranı azalmış arkadaşlar. Sıkıntı mı? Sıkıntı. Aşağıda da çeyreklikte ne yazıyor? Net satışları ve karı azaldı. Hem karı azalmış hem de satışları azalmış. Bu da sıkıntılı bir durum. Ama bir önceki hissemize nazaran en azından zararı arttı ifadesi yazmıyor arkadaşlar. Şimdi aşağıda oran analizleri de negatif görünüyormuş. Bu da bizim için olumsuz bir durum.
FAVÖK %1 azalmış. FAVÖK marjı yükselmiş, marjı vesaire. Neyse, çok önemli bilgiler değil bunlar. Özellikle PD bölü DD oranı 2.33 olduğu halde sektörün altında fiyatlanması da aslında olumlu bir durum. Ama bizim için en önemli ifade şurasıydı. Net satışlarımız ve karımız azalmış. Bizim net satışlarımız ve karımız azaldıysa grafiğimizin de çok düşmüş olması gerekiyor. Grafiğin düşük olup olmadığını burada biz nereden anlıyorduk? RSI'den anlıyorduk arkadaşlar. RSI'miz 53'müş. 53 ideal bir seviye sayılabilir ama 30 rakamına ne kadar yakınsak veya 30'un altına ne kadar düşmüşsek bizim için avantaj daha fazla olur arkadaşlar. Hissemiz kalsın mı gitsin mi? Bu hissemiz de gitsin arkadaşlar. Vakko'ya geldik. Bir de Vakko'ya bakalım. Vakko'da hangi ifadeler geçmekte? Normalde biz ne yapıyorduk? Aslında genellikle buradan bakıyorduk. Hani bir değişiklik olsun diye arkadaşlar hani hem buradan bakıyorduk hem şu kısımdan bakıyorduk hem de arkadaşlar buradan bakıyorduk. Bazen bir tanesinden, bazen iki, bazen üçüne birden bakıyorduk. Şimdi biraz daha farklı gidelim diye üçüncüden devam ediyoruz. Yani üçüncü bilgi kaynağımızdan devam ediyoruz. Kantitatif analizden. Vakko Tekstil'de arkadaşlar ne yapıyor? 32.53 milyon zarar açıklamış. Zarar açıklamakla kalmayıp zararını ne yapmış arkadaşlar? Artırmış. Böyle bir sıkıntılı durum var. Zarar arttı ifadesini gördüysek 3'e 5'e çok bakmadan ne yapıyorduk? Oradan arkadaşlar biz uzaklaşıyorduk. O yüzden Vakko'yu da ne yapacağız? Sileceğiz. Vakko da zaten hali hazırda bakın aynı şeyleri bize söylüyor. Yani yıllıkta zarar ettim diyor. Hem de büyük bir zarar. Aylıkta halen zarar içerisindeyim diyor. Haftalıkta halen ben pozitife geçmiş durumda değilim diyor arkadaşlar. Bu ifadeler bizim için önemli. Zaten bizim biraz önce söylediğimiz şeyin aynısını tasdik ediyor. Biz dedik ki bu zarar arttı ifadesini gördüysek arkamızı dönüp kaçarız ve 3 ay bu hissenin yüzüne bakmayız dedik. Bu arada 3 aydan çok daha az bir süre kaldı. Belki de 1 ay kalmıştır. Bilmiyorum ne zaman açıklanacak yeni bilançolar. O bilançolar açıklanıncaya kadar biz bu hisseden uzak dururuz arkadaşlar. Bu da bizim prensibimiz. Prensipleriniz olmazsa eğer borsada psikolojinize yenilirsiniz. Yarın Vakko bir hareket yapar. Böyle yukarıya tırmanıyormuş gibi yapar. Siz aldanıp Vakko'ya girebilirsiniz. Ama can da yakabilir mi? Yakabilir.
FK'sı da halen 36'ymış zaten. Bir miktar daha düşse yeridir. Bir miktar daha düşerse FK'sı da aşağıya iner. Daha bir albenisi oluşabilir Vakko hissemizin. Şu an cazip değil, sildik. Sanko'ya geldik. Sanko'nun yıllık pozitif, aylık pozitif, haftalık pozitif ama çok da böyle ahım şahım bir pozitiflik hacim yok. Sanko'daki veriler bize ne söylüyormuş bir bakalım. Sanko'daki veriler arkadaşlar ne diyor? Kar açıklamış 12 milyon ve kâra geçmiş. Kâra geçmiş ifadesi bizim için önemli. Tabii ki oran analizlerimizde pozitif olsun isterdik ama çok önemli sayılmaz. Endekse görece de halen negatif performans sergiliyormuşuz. Endeks bir yılda %13 yükselirken Sanko %8 yükselmiş. Bundan dolayı halen aşağılarda olan bir hisse grafiksel anlamda halen önünde uzun bir yol var gitmesi gereken. Bundan dolayı aslında nedir? Hissemiz caziptir. Burada kâra geçmiş yazıyor. Hani kâr azaldı yazmıyor, zararı arttı yazmıyor. O yüzden Sanko listemizde kalabilir. Suwen'e geldik. Suwen'e bakalım. Suwen'e baktığımızda ne göreceğiz? İşte bizim asıl istediğimiz ifade karşımıza çıktı arkadaşlar. Ne diyor? Net satışları ve karı. Yani hem satışlar hem de kar artmış arkadaşlar. Biz bunu istiyoruz. İstediğimiz bir şey daha var. Oran analizlerimizde pozitif olursa daha iyi olur arkadaşlar. Üçüncü isteğimiz de nedir? Birinci isteğimiz net satışlarının ve karının artmış olması. İkinci isteğimiz oran analizlerimizin pozitif olması. Üçüncü isteğimiz de endekse görece negatif performans sergilemiş oluşu. Yani bugüne kadar böyle kendini toparlayıp da yukarıya gidememiş olması bu aydınlık günlerin çok yaklaştığı manasına gelir arkadaşlar. Yani madem satışlarını, karını arttırmış, artık endeksin de üstüne çıksın, biraz yükselsin, beklentisi artar. Bundan dolayı bu ifade de şu an olumlu. Bir tek şu kısım olumsuz, o da çok önemli değil. Bundan dolayı arkadaşlar Suwen Tekstil hissemiz ne yapacak? Listemizde kalacak. Yunsa'ya geldik. Bir de Yunsa'ya bakalım. Burada durumlar nasıl? Yunsa'ya baktığımızda ne gördük? Kâra geçti ifadesini gördük. 135 milyon TL net kar açıklamış. Yani net satışları işte geçen yılın aynı dönemine göre %22 büyümüş vesaire vesaire. FAVÖK artmış. Oran analizlerimiz de pozitif durumdaymış arkadaşlar.
Burada PD bölü DD oranı 0.93 seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyormuş. Bu güzel bir şey, olumlu bir şey. Ama FK değeri 22.44 ile sektörün üzerindeyken diyor. Yani FK'sı biraz pahalı, sektöre göre pahalı. PD bölü DD de sektöre göre ucuz. Hani birbirini 50-50 şey yapıyorlar, destekliyorlar. Hani çok büyük bir sıkıntı yok. Kâra geçmesi olumlu bir durum. Ama endekse görece pozitif performans diyor. Yani endeks %13 yükselirken YUNSA %16 yükselmiş. Her şey bitti mi hocam? Tabii ki bitmedi. Sadece %16'lık bir büyümeden bahsediyor arkadaşlar yıllık verilerde. Ki burada da görüyorsunuz yıllık farkımız bizim burada %15. Burada da muhtemelen yuvarlamış %16 diyor. %16 daha yolun başının başı arkadaşlar. O yüzden daha bizim önümüzde uzun bir yol olmalı diye düşünüyoruz. Bu arada bugün eksi 1.13 yapmış. Bizim endeksimiz de zaten 0.14 yapmış. Endeks düşüyor. Endeks düşerken hisselerin %95'i zaten düşüyor biliyorsunuz. Şimdi Yunsa'da arkadaşlar listemizde kalmayı hak etti. Bossa'ya bakıyoruz. Bossa'yı açtık. Bossa'da arkadaşlar net karı arttı ifadesini gördük. Bu da bizim için olumlu mu? Olumlu. Satışları sadece %3 azalmış arkadaşlar. Çok önemli değil. Burada hani hem karı hem satışları arttı yazsa çok daha hoş olurdu. Ama çok önemli değil. Satış yerinde saymış ama karımız artmış. Oran analizlerimiz de pozitifmiş. Bu da güzel. Endekse görece de daha aşağılardaymışız. Endeks %13 yükselmiş bir yılda. BOSSA %7 yükselmiş. Yani istediğimiz bilgiler burada olumlu arkadaşlar. Hissemizin grafiğine de olumlu yansımasını isteriz. Grafiğini de tabii ayrıca bir sonraki videomuzda ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Bu arada hissemiz yıllıkta %8 zararda, aylıkta %11, son bir haftada %4 zararda ve bugün %1.39. Aslında bir varlık gösterememiş son günlerde. Bundan ne anlam çıkar? Bundan çıkabilecek anlam arkadaşlar tabii grafikte gördüğümüz zaman daha iyi yorumlayabiliriz. Bugünlerde belki de bir atak başlangıcı yapabilir BOSSA hissemiz. Şimdi BOSSA kalsın mı? Evet, Bossa'da bilgilerimiz olumluydu. Verilerimiz olumlu. BOSSA kalıyor. Maviye geldik. Şimdi mavi hissesini açtık arkadaşlar. Mavide neyi gördük? Şimdi mavinin bilançosu 1-2 hafta önce açıklandı. Açıklanır açıklanmaz mavi hissesi çakıldı. Yani burada bir zarar yazmadı. Hani zarara geçti, zararı arttı gibi ifade yok. Ama nihayetinde olumsuz bir yapımı, evet, satışları düşmüş, bir kan kaybı var. Karı azalmış, yine bir kan kaybı.
%66 azalmış karımız son bir seneye göre. Bundan dolayı sıkıntılı bir durum mevcut. Hissemiz dün ne yapmıştı? Dün biraz yükselmişti diye hatırlıyorum. Belki ondan önceki gün de yükseldi. Ama bugün eksiye dönmüş. Grafiğinde halen al sinyali var mı yok mu? Onu bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz arkadaşlar. Diğer hisselerimizin ve hatta sildiğimiz hisselerin de grafiğine bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Bakacağız arkadaşlar. Ondan dolayı bir sonraki videomuzu kaçırmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizim Borsa Treni kanalımız var biliyorsunuz. Orada da farklı sektörlerin incelemelerini yapıyoruz. Biz aylık belli bir sıraya koyduk. Sektörlerimizi, inceleme videolarımızı, bazılarını Katılım Hisseleri kanalımızda, bazılarını da Borsa Treni kanalında paylaşıyoruz. O yüzden bizi izleyen kişilerin her ikisine de abone olmasında fayda var arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şu anda kimler kalmış? Sanko, Suwen, Yunsa, Bossa, Mavi hisselerimiz kalmış durumda. Bunlardan FK'sı en cazip olan kim var arkadaşlar? Şu endeksi bir silelim. Mavi var. Mavi'den sonra Yunsa gelmekte. Yunsa'nın üstünde biraz daha pahalılık artıyor. Bossa ve özellikle Suwen'de bir miktar daha pahalı hale gelmişler hisselerimiz. PD bölü DD açısından baktığımızda ise en uygunu Yunsa ve Bossa geliyor arkadaşlar. Nihayetinde 5 hissemizde birbirine göre farklı, olumlu avantajlara sahiplermiş arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Olumlu, olumsuz eleştiri yazabilirsiniz. Yorumlarda merhaba diyebilirsiniz. İyi günler yazabilirsiniz. Teşekkürler yazabilirsiniz. Bu yazdığınız yorumlar kanalımızın etkileşimini artırıyor. Ve izlediğiniz her bir videoda beğen butonuna da tıklamanızı ben rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.